Çiftlikköy 2+1 2 bloklu site içerisinde dairemiz. Eşyalı bir daire burası. Satlık. Ortalama 80 metrekare netimiz var burada. Burada iki tane balkonumuz bulunmaktadır. Ferah bir daire ayrıca. Gördüğünüz gibi. Site içerisinde otopark ve yüzme havuzumuz bulunmaktadır. Şu anda tam yaz ayı girmediği için faal değil. İki tane de kamelyamız var ayrıyeten. Site içerisindeki oturan kişilere yetmektedir. Otoparkı da gayet geniş. Alacak arkadaşlara Kılıç Gayrimenkul olarak hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İki tane klimamız var burada.